Merhaba, bugün sizlerle birlikte ne yapıyorduk hemen söyleyeyim. Tabii ki de burayı düzeltiyorduk part 2'de. Part 2'ye hemen çektim. Şu sandalyemizi alalım. Bakın ne kadar tatlış. Şöyle ne kadar tatlış. Allah, ay düşecek benden. Ay düşüyor ya. Bakın ne kadar tatlış. Bunu buraya koyacağım. Boyum yetişmiyor çünkü. Hoppa. Hemen çıktık. İçindekilerini göstereyim. Bakın burada love yazıyor ama siz görmüyorsunuz. I love you. Şimdi bunları koyacağız. Bu çorap ne ya? Çok güzel bir kalem. Arkadaşlar boyadım. Durun. Allah Allah. Allah. Arkadaşlar. Oh. Tek boyadım ya, ne var? Alt tarafı bir boyadım. Aa, geçiyor. Arkadaşlar. Bak geçiyor. Ay rengi de çok güzel. Keşke buraları pembiş pembiş yapabilsek. Ne güzel olurdu. Baby, bakar mısınız rengine? Aa, dur kamerayı da boyayayım. Ya da şu kamerayı boyayayım. Arkadaşlar hem ay ne dedik hem şu kalemi kaldıralım. Hoppa. Kumbara. Oo, kumbaramız bayağı dolmuş. Şunları da arkadaşlar bunları kaldıralım. Bunun içine şimdi göstereceğim neler olduğunu. Neler oluyor hayatta. Bir de şu olacak. Bir de şunlara. Bir de şunlar gerçek olsa olsa sabah olunca her şey aynı kalsa. Onun sesi ne ben sesi neler oluyor hayatta. Bana bakıyor. Bir de gülüsü. Ay unutuyorum bu şarkıyı. Bir de gülümsüyor. Hayırlı inşallah. Hey bana bakıyor hayatta. Ay bana bakıyor. Neler oluyor hayatta. Ay söylemeyeceğim. Çok. Bu da kalemimiz arkadaşlar. Güzel çiziyor ama. Aslında kamerayı Arkadaşlar ne görüyorsunuz? Mavi mi? Ay geç. Kızım geçsene. Heh. Arkadaşlar hemen koyalım. Allah ay düşeceğim. Arkadaşlar şimdi bunun içindekilerini göstereceğim. Ama part 2'de hemen, çünkü arka kamerayı düzeltiyorum. Görüşürüz.